İşte ben yürü yarım saat onları bekliyorum ben ya. Kralsın. Ya hele az geri az geri. Hadi.
Geçti. Ula vallahi az daha hop din yerle gidiydi aşağıya.
Ne ağzına yapıştı
He?
Buraya kadar yapmış.
Kardeş ha bunu haberler çek, dile getir. Ne belediye ilgileniyor ne bir şey. Bu olacak iş midir bu böyle ya? Hangi kanunda var ya?
Belediye bilirse neyi bekliyor? Yarım metre yağmasını bekliyor.
Abi alaka Çıkmışım çıkmışım demişim. Bak Allah'ıma diyerem. Bak ha buradan geldim iki. Araba ikinci viteste vurduğumdan çıkması bir oldu.
O kadar yağmamışlar. O kadar yağmamışlar.
Benim dizeldir. Bir beştir ya. Güçlüdür.
Gel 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 gel. Gel öyle düz gel.
Ulan abi bu düzlerler çıkar ya ama adamın önünü kapat.
Abi. Abi sen biraz daha geri gel minibüs gelecek vuracağım. Biraz daha geri gel abi.
Bizimki dönmüş.
Dönmüş yokuşta bekliyor herhalde.
Gümüş arabaları ver.
Biz çok tepe ne bu?